Bizim yakın çevremizde çok konuşulduğu yüz binlerce, hatta yani böyle gerçekten ben ee, küçük yatırımcı olarak nitelendirdiğim sevgili e, kardeşlerden çok güzel portföyler aldım. Yani işte Işık abi bak portföyüme filan diye.
Hı hı.
yüz bin liralık da vardı bunların içinde, bir milyon liralık da vardı. Hatta bir tane güzel kardeşimden Ereğli almaya başlamış. <laughs> Ereğli almaya başlamış. Ya gerçekten ya. Onu gördüm. Hani paylaşmadım ben kendim şeyimde ama ya iki yüz lot Ereğli gördüm. Gerçekten böyle yani duygusal bir an yaşadım. Yani bu portföy paylaşımlarından. Orada Barış, e, tekrar söylemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen trading portföyünüzde, yani alsat dediğimiz portföyde istediğiniz, gördüğünüz teknik sinyaller üzerine ister otuz ister kırk hisseniz olsun, gidin onlara göre günlük trade edin, kısa vade işlem yapın. Ama arkadaşlar o zaman ona yatırım demeyin. O bir yatırım değil. Yatırım portföyünüzde üç hisse olsun, değişik birbirinden alakasız sektörlerden geldim ben. Yatırım portföyü. Öbür trading portföyü ayrı. Ve Barış, o konuşmada ben belki de, sen beni tanıyorsun, çok haksız bir şekilde bir güzel kardeşimizin on üç hisselik portföyüne güldüm. Kesinlikle bu yanlış bir davranış olarak gözükebilir.
Hı hı.
Ama ben aslında benim orada güldüğüm onun bu hisseleri yatırım hissesi ol zannetmesi. Bak şimdi arada şimdi herkes bizler gibi bu sektöre, ya ben bu sektöre otuz senemi verdim, psikolojimi kaybettim, saçlarımı kaybettim, çok şey kaybettim, otuz senemi verdim bu sektöre. Şimdi ben bir, ben Borsa İstanbul'da ne yatırım hissesi, ne spek tahtası filan, bunları biz artık bilen insanlarız. Neyin ne beklentisi var, biz bunları biliriz. Ama şimdi bir kardeş bu portföyü benle paylaşıp Işık abi bunlar uzun vadeli hisse olarak verdiği zaman ve o portföydeki sekiz hisse de spek tahtasıysa ben biraz ona güldüm. Anladın sen beni.
Çok iyi anladım. İlk defa bir YouTube yayını trend topik oldu Twitter'da. <laughs> Gördün, sana da attım.
Ya abi onu, onu ben de gördüm.
Çok ilginç.